Beyler, beyler. Bir baksanıza bana. Düzgün gözüküyor muyum ya? Ha? Alır mı beni işe?
Yani oğlum patron kendi düğününde bile bu kadar artist gözükmemiştir. Öyle diyeyim sana.
Yani almazsa da çok parlak olduğun için almaz herhalde.
Yapma ya. Ne yapayım o zaman? Saçımı bozayım. Dur saçımı bozayım. Şimdi nasıl?
İnanılmaz derbeder oldun ha. Kesin net işe alır seni.
Harbi mi? E süper, o zaman girelim.
Ha? Bak tecrübeli misin diye sorarsa evet diyorsun. Böyle bulaşık makinesinden başka bir şey bilmiyorum falan, sakın saçmalama öyle.
Hemen ne yaptın sen de ya? Gözünü seveyim, abartma. Hallederim ben.
Hadi bakalım göreceğiz.
Oo, hayırdır? Erkencisiniz çocuklar.
Ha, evet bugün okuldan direkt geldik. Patron, biz arkadaş için bir şey isteyecektik.
Buyur, hayırdır?
Hani şu hastalanıp gelemeyen bulaşıkçı var ya. Onun yerine bizim arkadaş çalışabilir mi?
Bulaşıkçılık mı yapacaksın sen?
Evet. Yani olur derseniz hemen bugün başlarım.
Peki daha önce yaptın mı sen bu işi?
Yaptım. E, evet, evet. Yaptım. Bayağı iyiyimdir bu işte. Yani iyi yıkarım, iyi kurularım. Yaptım yani.
Kefil misiniz arkadaşınıza? Becerebilir mi?
Tabii becerir patron ya. Zaten biz aramızda onu bulaşıkçı Doruk deriz. He. İnanılmaz sever böyle pis pis şeyleri yıkamayı. Hiç dayanamaz. Hep yıkar yani. Bir yıkar bir kurular. Sonra bir bakmışsın bir daha yıkar.
İyi tamam. Yalnız bu arada beceremezsen, tabak falan kırarsan yemeğinden keserim ona göre.
Tamam. Merak etmeyin, kırmam.
Başlayabilirsin. Buyurun aşağı.
Tamamdır patron, sağ olasın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.